Arkadaşlar merhabalar. Kredi Yurtlar Kurumu burs ve kredi sonuçları açıklandı. KYK burs ve kredi çıktı. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Bilgilendirme yapmak istiyorum. Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü kredi burs sonuçlarını açıkladı. KYK burs ve kredi vereceği öğrencilerin maddi durumunu araştırmak için inceleyip sık dokudu. 15-21 Ekim tarihleri arasında yapılan Kredi Yurtlar Kurumu kredi burs başvuru sonuçları 16 Kasım tarihi itibariyle, yani bugün itibariyle açıklandı. Açıklanan Kredi Yurtlar Kurumu burs kredi sonuçlarına göre bazı öğrencilere burs, bazı öğrencilere ise öğrenim kredisi çıktı. Peki KYK burs ve kredi çıkan öğrenciler şimdi ne yapacak? İşte KYK burs ve kredi çıktı, şimdi ne yapmalıyım sorusunun cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü kredi burs sonuçlarını açıkladı. KYK burs ve kredi vereceği öğrencilerin maddi durumunu araştırmak için inceleyip sık dokudu ve bugün itibariyle Kredi Yurtlar Kurumu tarafından arkadaşlar burs sonuçları açıklandı. Bakalım neler yapacakmışız. Burs kredi başvurusunu iptal etmek isteyen arkadaşlar varsa yapılan başvuru sonucunda öğrenciye burs kredi tahsisi yapılsa dahi E-Devlet üzerinde bulunan burs kredi taahhütnamesi onaylanmadığı sürece öğrenciye ödeme yapılmamaktadır. Dolayısıyla eğer ki böyle bir talebiniz yoksa bunu E-Devlet üzerinden onaylamazsanız taahhütnameyi, o zaman krediniz ya da bursunuz iptal edilir. Bunu belirtmek istiyorum. İlk defa burs kredi alacak öğrencilerin taahhütnamelerini nasıl ve ne zaman düzenlemeleri gerekir? Değerlendirme sonucunda burs veya kredi tahsisi yapılan öğrenciler kurumun yurtkur.gsb.gov.tr internet adresinden ilan edilmektedir. Burs veya kredi tahsis edilen 18 yaş ve üzerinde olan öğrenciler taahhütnamelerini E-Devlet üzerinden yapabilmektedirler. 18 yaşından küçük öğrenciler taahhütnamelerini E-Devlet üzerinden kurum linkine ulaşarak anne veya babanın E-Devlet şifresiyle veli onayı verildikten sonra yapabilmektedirler. Haberin diğer detaylarını sayfamızda bulabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.